Batman'da kuzeni tarafından bıçakla yaralanan kişi tedavi altına alındı. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda il genelinde bütün amatör takımlara malzeme yardımında bulundu. Vali Ekrem Canalp, Hasankeyf ilçesinde yapımı tamamlanan aşevinde incelemelerde bulundu. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç okul sporları faaliyet programında yer alan tenis yıldız erkek ve kız il şampiyonası sona erdi. Batman Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nün iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç okul sporları faaliyet programında yer alan Dart Genç Erkekler İl Şampiyonası sona erdi. Kozluk Tekno Genç Koleji S M A Tip bir hastası Fatma Zehra Dağ ile Asenat Yağ yararına kermes düzenledi. Batman'ın Beşiri ilçesine bağlı Yakıcı köyünde Erkan Kangül ve Cemalettin Taş'a ait yedi yüz elli koyun sürüsünden ellisi telef olurken birçok koyun da hastalandı. Batman Valisi Ekrem Canalp görev başındaki polis, asker, itfaiye erleri ve sağlık çalışanlarını ziyaret ettiği personelin yeni yılını kutladı. Deva Partisi Batman İl Başkanı Melik Müjdeci, Batman'ın Gercüş ve Hasankeyf ilçelerini ziyaret etti. Batman Kadın ve Çocuk Hastalıkları Hastanesi'nde Batman'da iki bin yirmi üç yılının ilk bebeği Asenat Öner doğdu. Kozluk Kültürel Değerlerini Kadın Eliyle Ölümsüzleştiriyor projesi Kozluk Kaymakamı Ekrem Güngör öncülüğünde Kozluk Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü'nde başlatılıyor. Kozluk Kaymakamı Ekrem Güngör koordinesinde İl Jandarma Komutanlığı personeli ekipleri tarafından öğretmen ve velilere KADES eğitimi verildi. Batman'ın Kozluk ilçesinde Kozluk Meretobalı'na coğrafi işaret projesi devam ediyor. İnsan Hakları Derneği Batman Şubesi her hafta cumartesi günü düzenlediği Kayıplar Bulunsun, Failler Yargılansın eyleminin beş yüz altmış birincisini gerçekleştirdi. Akademisyen öğrenci buluşmaları iş protokolü kapsamında öğretim üyesi Doktor Güneş Ekmekçi, Aşan tarafından Saadet Uçar Anadolu Lisesi öğrencilerine anlayarak hızlı okuma teknikleri eğitimi verildi. Milli Eğitim Müdürlüğü Müzik Öğretmenleri Orkestrası tarafından düzenlenen oyunlarla müzik, çocuk şarkıları konserinde minik öğrenciler doyasıya eğlendi. İş dünyasının kalifiyeli eleman bulmada ciddi sıkıntı çektiğini belirten Batman Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Mehmet Sıddık Çiftçi, bu sorunun giderilmesi halinde işsizlik oranının ciddi anlamda azalacağına dikkat çekti.